Hepinize merhabalar arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte eFootball iki bin yirmi dört Mobile'de yepyeni bir serimiz vardı biliyorsunuz ki. Onun üçüncü bölümüyle karşınızdayım. Bugün sizlerle beraber değeri bilinmeyen bir oyuncumuz daha var. Onu deneyeceğiz. Ee, birazdan ekran geldiği zaman göreceksiniz. Özellikleriyle beraber göstereceğim. Ya bir arkadaşımız tavsiye etti ve bence müthiş bir oyuncu arkadaşlar. Yani ee, stoper oyuncusu ve bence özellikleri mükemmel. Ya normal kartsın abi sen. Nasıl bu kadar iyi olabilir? Cidden çoğu e, Player of the Week adaylığı, yani bunların çoğundan iyi bir stoper olduğu kesin. Hızını hatırlamıyorum. Hızına da bakarız sizinle beraber. Hızlı stoper de önemli çünkü. Sistem rakibimizi belirledi. İkinci klasmandayız. E, bire çıkıp video atacaktım da bire çıkmam uzun sürecek. Başlardayım daha. Hani bir saat, bir buçuk saat sürerdi. O yüzden direkt videoya girdim. Solak bir stopermiş. N nokta Shutterberg. Bakın bu oyuncudan Shutterberg. Bak bunu söylemek çok hoşuma gidiyor. Shutterberg. Evet, hücumcu defans arkadaşlar bu. Çok da önemli değil. Yani zaten müthiş bir oyuncu. Şimdi top ya ofansif farkındalıkları kötü olabilir abi. Bu adamın kafası güzel. Kafası güzel. Bak. Bak abi şu özelliklere bak. Sen defans oyuncususun. Bu ne oğlum? Şaka mı bu? Hızına bakalım. Hızı da fena değil. Ve fiziksel temas da dengesi de iyi. Ona tam bakamadım. Ya sen defans oyuncususun ya. Zıplaması da iyi, fiziksel temas da iyi. Dengesi kötüymüş. Allah kahretsin. Ya ben böyle bir şey görmedim ya. Ben böyle bir şey görmedim ya. Chukwueze'nin maçında da böyle olmuştu. Neyse, full düştü hali bile bakalım iş yapacak mı? Evet, stoperlerimizin biri full düşüşte gelmesi çok kötü bir şey. Muhtemelen yenileceğiz ama ben risk alıyorum arkadaşlar. Full düşüşte olsa bile bu oyuncunun iş yapabileceğini düşünüyorum. Çok açık ve net. Bakarım, umalım, umarım güzel bir mücadele olur. Tokomeni, Torres, Rummenigge. Bir tık kasma var gibi geldi bana. Umarım geçer. Rakibimiz basit bir hata yaptı. Ne yapıyorsun Torres? Topu unuttu anasını satayım ya. Evet, rakibimiz güzel gördü. Ferrer'i oynatıyorum. Arnold D'ye gelmiş. Mbappe içeriye girecek. Di Marco ortaları çok iyidir. Dikkat edelim Di Marco'ya. Şimdi Alaba. Şu şekilde kapatmaya çalışıyorum. Bruno Fernandes. Tokomeni şuraya atabilir. Çok güzel aldık. Torres. Torres bıraktı. Kaka. Torres çok güzel bıraktık. Bruno Fernandes bıraktı. Rummenigge. Çektik topu. Bıraktık. Açtı Balde. Kaka olmadı.
Abi Tokomini vursaydın lan içimde kaldı. Marquinhos'u öne doğru koşturdum. Risk aldım. Sıçtık arkadaşlar. Immobile. Oo. Çok sakin güzel bir gol attı. Kaleciyi çıkarmış gibi yapsam belki atamayabilirdi. Ya çok çok güzel gol attı. Ama işte stoperlerimizin bir yok arkadaşlar. Öyle düşünün. Ama yine de deniyorum. Çünkü klasmanda girdik. Hani boşa gitmesin maç. Umarım kaybetmeyiz ya. Sıkıntı oluyor kaybedince ikinci klasmanda ama çıkarım diye düşünüyorum tekte. Torres aldık şimdi. Şimdi tekrar Torres indirdik. Çok güzel. O kontrol çok kötüydü. Deparla kontrol etti ama güzel gol attık. Çayımdan yudum aldığım zaman daha iyi oynuyorum arkadaşlar. Bunu unutmayın. Şu anlık çok kötü bir oyuncu izliyoruz ama full düşüşte geldi abi. Ne yapsın? İnşallah daha iyi performans. Şu an top ona geldi. Abi çok iyi. Tam ortalama bir oyuncu da onu indirebilirdi. Çok övmeye gerek yok şimdilik. Kaka çok iyisin. Şimdi Fernando Torres. Fernando. Oh! Gerizekalı ya. Kaleciye nasıl çift dokunuş yaptım gördünüz mü? Ya onu kaçırmaması lazımdı ama yapacak bir şey yok. Ben bu rakip çok da bizim e, zorlayacak bir rakip değil gibi arkadaşlar. Haberiniz olsun. Bunu açık açık söylüyorum. Bruno Fernandes onu nasıl alamazsın? Abi Tokomin uyuma. Abi bu kadar nasıl rahat geçiriyorsunuz adamı ya? Herif cirit atıyor anasını satayım. Bak. Offside de o. Eyvah. Vurursa gol. Vurdurtmadık. Şimdi çıkıyoruz atağa. Ya çok basit kaptırıyorum ya. İnanılmaz basit ya. Shutterberg bitti arkadaşlar. Biter anasını satayım. Adam full düşüşte yani. Ne yapsın ki? Sokacağım bu oyunu arkadaşlar. İnadına yapıyor biliyor musunuz? Ben videoyu çekemeyeyim diye yapıyor. Ama belki kondisyonu da düşüktür. Abi. Yani plaseler hani bitmişti hocam ya. Lan Mbappe attı bir de. Hemen şöyle santra bug'ıyla atalım. Uğraşmayalım çok. Abi ya. Çok kötü oldu biliyor musunuz? Ama ben yine de alabileceğimizi düşünüyorum hala. Shutterberg. Shutterberg. Aldı topu. Bruno Fernandes. Kaka. Torres. Kaka. Abi ben tekte attım o pası. Vallahi tekte attım ya. Shutterberg çek. Abi. Bu arada Messi paketini alacağım arkadaşlar. Videosu gelecek. Haberiniz olsun. At oğlum. Ya Torres bir geçemedi şu soktumunun adamını ya.
Marquinhos indirdi. İlk yarı iki bir kaybediyoruz. Abi cidden yazık günah ya. Ya bizim stoperlerimizi öldürme. Anasını sattım bunu oyunu. Arkadaşlar çok salakça goller yemeyelim. Shutterberg'e bay bay diyelim. Demiyorum anasını satayım. Risk budur ya. Chukwueze de full düşüşte gelmişti. Gol atmıştı. Ben stoperime güveniyorum anasını satayım. Soktumun oyunu bana müdahale edemezsin. Ben videomu çekeceğim. Shutterberg şu an performansının yüzde yirmisini veriyor arkadaşlar. Haberiniz olsun. Ona göre yorumlayın. Hani öyle diyelim. yüzde yirmisini veriyor diyelim. Daha adaletli olur. Çünkü adam yüzde yüzünü veremez anasını satayım bu maç. Şuraya atalım Albert Ferrer. Ya kaptırmak için öyle atıyorsun değil mi? O falsola atma şekli falan filan. Salak orospu. Çok güzel. Donnarumma at oğlum. Bak hala o da falsola atıyor. Sinirleniyorum. Şöyle Messi'ye bir bacak arası. Evet yapamadık. Shutterberg. Kaldık mı Marquinhos? Shutterberg. Tokomeni. Park. Kaka. Ah ah ah. İstediğimizi yapamadık. Eyvah diyorum arkadaşlar. Başka da bir şey demiyorum. Marquinhos. Güzel çekti. Aldı Shutterberg. Bruno Fernandes. Güzel attık. Çok güzel. Abi hadi tuş takıldı ha. <laughs> Tuş at. Çok güzel. Tokomeni harika. Atmayacağım Torres'e. Park çok iyi gittin. Aa gider mi lan? Gitti. Aç Park. Onunu avradını be. O neymiş lan? Ortaya bak. Çok güzel açtı. Abi bu yüzden dudak uçuklatan açmayın. Kaldırıyor aga. Normal orta en güzeli. Duraklatalım. Şu an iki iki yakaladık ama kesinlikle yenebileceğimiz bir rakipti. Ben değişikliklerimden birini arkadaşlar defansif oyuncumu değiştirme yönünde kullanacağım. Park'ı çıkarmayız. Park çok yorulmamış. Aynen öyle. Şimdi Mbappe ee, Tete miydi? Oğlum adı neydi lan onun? Onun adı neydi? Unuttum anasını satayım ya. Şu şekilde değiştirdik. Bunun adı neydi? Ha Tel. Abi bildirimler bir siktirin gidin. Arkadaşlar Tel inanılmaz iyi. Düşüşte gelmediyse iş yapar. Evet Bellingham dikmiş. Müthiş. Siz rahatta kalın abi. Shutterberg gayet iyiydi. Yani yapması gerekeni iyi şekilde yaptı bence. İki gol yedik ama onun pek bir olayı yoktu iki golde de. Tabii şimdi Rice'ı alınca bir tık fark etti. Yani o ayrı bir konu ama. <laughs> Ya. Ya senin var ya şansını balını bahtını ya. Adamın önünü açtım abi vursun diye, olabilir mi böyle bir şey? Ben hala kazanacağımızı düşünüyorum bu arada arkadaşlar. Yani hadi lan Tel, ne yapıyorsun anasını satayım? Ananı satayım. Bellingham at.
Tel. Böyle tel gibi soktu. Dimdik. Tak. Çok iyi. Kazanabiliriz. yetmiş beşinci dakika dört üç olabilir. Abi ne gollü maç oldu ya. Güzel oldu ama videoda böyle olması. Arkadaşlar bir rivayete göre ben hala kazanabileceğimize inanıyorum bu arada. Eyvah. Eyvah vur Balde. Donnarumma uzun gönder, riske gerek yok. Tel indir. Harikasın. Mbappe indiremedik. Figo çok iyi. Hadi lan Figo. Hadi. Oo adamsın lan. Ferrer. Olsun. Kalk. Abi kalkamadı. Yerdeki adama pas atıyorum malım ya. Mbappe. Park. Ah Park. Ya oğlum o kadar güzel orta açıyorsun. Yine güvendim açtım. İçeri doğru açtı bu sefer biraz. Marquinhos güzel indirdi. Ferrer. Keşke farkı atsaydım zaten. Niye oraya attım ki? Ferrer yine aldı. Attım ortaya. Abi çok basit kaptırdık. Eyvah tutalım. Onu tutalım. Balde. Son orta açarsa tehlike. Vur Ferrer. Figo vur. Çıkmasın. Çok iyi. İndir. Bitti maç. Bitti değil mi? Hala inanıyorum ya. İnanmıyorum artık. Ya oğlum berabere nasıl kaldık ya? Oğlum çok saçmaladık. Abi stoperimiz full düşte geldi. Onu bahane etmem lazım şu an arkadaşlar. Hak verin yani bana. Bir mazeretimiz olması lazım. <laughs> Jace ananı bellerim oyun. Ya sen ne yavşak bir oyunsun ya. Sen ne yavşak bir oyunsun. Of ya. Abi gösteremedim adam akıllı size. Ama özellikleri çok iyi. En azından özelliklerini göstermiş oldum. Ee, yani abi baksana bu ne oğlum? <laughs> Bu, bu ne lan? Çok şey değil mi? İronik değil mi yani? Bence bayağı iyi bu arada. Hepiniz tavsiye ediyorum arkadaşlar. Deneyin. Evet bugünlük videomuz bu kadardı ama hani ben gayet memnunum videodan. En azından size bu adamı gösterdim. Şimdi ikinci maça niye girmiyorsun diyenler olabilir. Arkadaşlar zaten telefon çok kötü. Eziyet etmek istemiyorum kendime. Çok yakında yeni telefona geçiyoruz zaten. Evet bugünlük videomuz bu kadardı. Başka bir videoda görüşünceye kadar hoşça kalın. Oyuncu fikirlerinizi yazın. Bay bay.